Şimdi size evimize yeni gelen <laughs> Almanya'dan çok yakışıklı bir adayımızı tanıtmak istiyorum. Kaan, hoş geldin evimize.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, sizi sormalı.
İyiyim. Almanya'dan buralara geldin. Neler hissediyorsun?
Ya değişik bir duygu burada olmak, hem televizyondan izlemek, sonra burada canlı canlı olmak yine bir ayrı heyecan. Bugüne kadar heyecanım var. Bakalım artık bundan sonrası ne olacak?
Kaan evimizdeki Rümeysa ile bir diyalog kuruyor şu anda. Güzel kızımız Rümeysa ile. Ne düşünüyorsun Rümeysa hakkında?
Rümeysa'la ilgili çok güzel planlarım var. İleriye doğru düşünerek. Şimdiye kadar her şey çok güzel gidiyor. Anlaşmamız çok iyi. Huyumuz suyumuz şimdiye kadar da aynı. Bakalım önümüzdeki zamanlar ne gösterecek.
Eve ilk geldiğinde adaylardan biri gözüne çarpmıştı. O Rümeysa mıydı?
Aynen Rümeysa'la İlayda'ydı gözüme çarpan kişiler. Ama kararım fazla sürmedi. Hemen Rümeysa'ya doğru bir yol aldım diyebilirim.
Geçmişte de sanırım Rümeysa ile bir tanışıklığınız olmuş, bir konuşmanız olmuş. Bayağı kader sizi birleştirdi herhalde burada.
Aynen öyle oldu. Rümeysa'yla biz 2,5 sene önce yazışmıştık. Tekrar burada gördüm. Hiç canlı görüşmemiştik. Burada güzel oldu diyebilirim.
Bayağı yani o da çok şaşırdı seni görünce aslında. Bir tanıdı, tanıyamadı, bir kız tuhaf oldu yani. Kim bu falan oldu. <laughs>
O da bayağı bir tereddütteydi. Ama işte kısmetse olur derler ya.
Evet.
O da burada oldu. Bundan çok mutluyum ve heyecanlıyım devam.
Valla ben de sizi görmek için çok heyecanlıyım. Rümeysa'nın nesi senin çok böyle hoşuna gitti?
Dış görünüşü, gözleri fena. Hani mavi mavi. Bildiğin mavi yani. Bir de ağır olması. Ağır başlı.
Senin gözlerinde mavi.
Aynen o da bir uyum sağlıyor. Evet. Ondan hariç dediğim gibi ağır olması, hanım hanım olması. Daha değişik yönleri de var. Onu da fark ediyorum. Onu da ileride şey yaparız. Ortaya çıkar o da.
Evde peki erkekler evinde anlaşamadığın adaylar var mı? Yoksa hepsiyle aran iyi mi?
Şu an hepsiyle aram iyi. Hiçbir erkeğe bir şey demeyeceğim. Hepsi beni güzel ağırladı. İnşallah böyle de kalır.
Valla eve çok güzel girdin Kaan. Çok sevindik seni burada görmemize. Ben Rümeysa'yla ilgili gelişmeleri çok merak ediyorum. O yüzden heyecanla yeni bölümleri izlemek istiyorum açıkçası. Görüşürüz o zaman. Teşekkür ederim güzel sohbetin için.
Ben de teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs>